Sevgili kuş dostları, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu Kanaryam Kavun 2017'nin yavrularından. Bu sene ilk yumurta veren ve kuluçkaya yatan kuşumuz bu oldu. En son videomuzda kanaryamız Pamuğun yavrularını göstermiştik. Onda 4 yavru vardı. Kavunda ise 2 tane yavru var. Kavunun yavruları daha önce çıktı ve artık yavruları bir haftalık oldu. Kanarya yavrularında 5 günlük olduklarında gözler yavaş yavaş açılmaya başlıyor. O göz çizgileri biraz aralanmaya başlıyor. Ve bir haftalarını tamamladıklarında da gözleri artık açılmış oluyor. Kavunumuzun yavrularında da gözler açıldı. Maşallah kuşumuz çok da güzel besledi yavrularını. Şimdi mamasından yiyor. Özellikle yavru büyüten kuşlarda ilk bir haftada, bunu hep söylüyorum videolarda, kafeste mama takviyesi bulundurmak çok önemli. Çünkü mama yeme göre daha kolay sindirilebildiği, daha kolay hazmedilebildiği ve bir an önce kursakta doldurulduğu için hemen gidip yavrularını besleme açısından anaç kuşumuzu tetikler. Yem konusunda şöyle bir handikap da olabiliyor. Bazı kanaryalar karışık yemdeki bazı tohumları severek yiyor ve onları seçiyor. Geri kalan tohumları da aynı iştahla yemediği için kursağı fazla dolu olmadığından yavruları da çok fazla beslemiyor. Arada besliyor ve bu da yetersiz kalabiliyor. Ama mama olduğunda böyle bol bol yediği için gidip yavrularını hemen besleme isteği duyuyor. Şimdi kavunda biraz mamasını yedikten sonra böyle kafesin içinde dolaştıktan sonra bakın geldi yuvalığa. Şimdi öncelikle yavrularını bir kontrol ediyor. Bu kanaryaların yaptığı rutin bir harekettir. Öncelikle şöyle yuvanın kenarına gelip yavrularını kontrol ederler. Ondan sonra da bazen küçük bir gaga darbesiyle, bazen de böyle yavruların üzerine ufak bir yatma hareketi yaparak onları harekete geçirmeye çalışırlar. Şimdi kavunumuz yavrularına bakıyor. Onları doyurmak için geldi aslında. Bakın. Evet, şimdi yavrulardan bir tanesi kafasını kaldırdı ve beslemeye hemen başlıyor onu.
Evet, diğer yavru da kaldırdı kafasını. Onu da besliyor. Görüyorsunuz mamayla ne kadar böyle rahat ve kolay bir şekilde bol bol besleyebiliyor yavruları. Yavruların gözlerinin açılmış olduğunu fark etmişsinizdir. Şimdi küçük bir yuva temizliği kavun kanaryamızdan. Evet. Yavru kanaryalar gözleri açılana kadar olan safhada annelerinin sesini duyarak hareket ediyorlar ve hemen içgüdüsel olarak kafalarını kaldırıp ağızlarını açıyorlar. Ve gözleri açıldıktan sonra da artık annelerinin yaklaştığını gördükleri için hemen onu görür görmez mama istemeye başlıyorlar. Evet, kavun kanaryamız şimdi yuvasında. Yavrularını güzelce besledikten sonra artık biraz dinlenme zamanı. Yavrular büyüdükçe anaç kanaryamızın onların üzerine yatması zorlaşıyor. Onu, yavruları kanatlarının altına alması biraz daha zor oluyor. O yüzden biraz böyle kenarda duruyor artık. Yavrular büyüdükçe onların üstüne yatamayacak ve biraz daha şöyle kenara sokularak kendine yer bulmaya çalışacak. Yavrular büyüdükçe zaten anaç kanaryamız eskisi gibi yavruların üzerinde yatmaz. Yavruların büyümesiyle doğru orantılı olarak giderek azaltır onların üstünde yatma süresini. Bu bazen sorulabiliyor. Eskisi kadar niye yatmıyor, bir sorun mu diye. Bu bir sorun değildir. Doğal bir harekettir. Çünkü artık yavaş yavaş yavrular yuvadan uçma hazırlığına girmiş oluyorlar. Dostlar, görüşmek üzere.